TC. Israrla sipariş yağıyor. TC meselesini yaz. TC'den ne istiyorlar? EOK. Terör yarattı mı? Yarattı. Tanıttı mı davasını? Tanıttı. Toprak aldı mı? Aldı. Asala. Terör yarattı mı? Yarattı. Tanıttı mı davasını? Tanıttı. Şimdi sırada ne var? Toprak. PKK. Terör yarattı mı? Yarattı. Tanıttı mı davasını? Tanıttı. Şimdi sırada ne var? Toprak. EOK. EOK'yı ne zaman bitirdik? Kıbrıs'a çıktığımızda 1974'te. Asala ne zaman kuruldu? Hemen bir sene sonra 1975'te. Asala'yı ilk ne zaman vurduk? 1983'te. PKK ilk ne zaman vurdu? Hemen bir sene sonra 1984'te. Tesadüf işte. Açılımcı, süreççi arkadaşların ortak paydasının yes be annemci, hepimiz Ermeniyizci, yetmez ama evetçi olmasıysa olsa olsa büyük tesadüftür. Tabela zannedilen budur.